Merhaba değerli sordum.net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Google Chrome'un adres çubuğunun sonunda yer alan dil simgesi, Translate veya çevir simgesi de denilebilir, kaybolduysa bunu tekrar nasıl geri getirebilirsiniz? Bu konuda bilgiler vermeye çalışacağım değerli arkadaşlar. Neyden bahsettiğimizi göstermek amaçlı şu şekilde Google Chrome'umuzu açalım. Yabancı, mesela İngilizce bir siteye gidelim. Bakınız, görüyor musunuz? Sordum.org URL'sini açar açmaz bana adres barının sonunda Translate eklentisi açıldı. Eğer ben bunu Türkçe şekline alırsam gördüğünüz gibi yazıların hepsi Türkçe hale gelmektedir. İşte arkadaşlar, bazı sitelerde veya bazı dillerde şuradaki dil simgesi çıkmamaktadır. Gelin bu dil simgesini kaybedelim. Bu dil simgesi değerli arkadaşlar, mesela siz yanlışlıkla veya bir çocuk şuradaki 3 noktaya tıklayıp bu siteyi hiçbir zaman çevirme dediyse yenileyelim. Gördüğünüz gibi dil simgesi veya Translate simgesi kayboldu. Artık bu sitede Translate simgesi hiçbir zaman çıkmayacaktır. Peki başka bir site açalım. Şöyle Notebooks Bilgiler'de görüyorsunuz arkadaşlar, site Almancadır ve Translate simgesi hemen çıktı. Eğer yine 3 noktaya tıklayıp Almanca dilini asla çevirme dediyseniz yenileyelim ve bu sefer de Google Chrome tarayıcısıyla açtığınız Almanca sitelerin hiçbirinde şuradaki dil simgesi, Translate simgesi veya çeviri simgesi çıkmayacaktır. Peki bu dil simgesini geri nasıl getirebiliriz? Konumuz bu arkadaşlar. Bakınız, Google Chrome açıkken sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklıyorsunuz. Ardından ayarlar kısmını seçiyorsunuz ve kaydırma çubuğu ile dip kısma iniyorsunuz. Gelişmiş kısmına tıklıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada bakınız dil diyor. Aşağı bakan bir üçgen var. Buraya tıklıyorsunuz. Şurada demin Almanca dilini asla çevirme demiştik değil mi? Bakınız, Almanca yazısının karşısındaki 3 noktaya tıklıyoruz. Google Chrome'u bu dilde görüntüle ve bu dildeki sayfaları çevirmeyi öner diyor. İşte buradaki tiki kaldırmış olduk değerli arkadaşlar. O yüzden hiçbir Almanca siteyi çevirmeyecektir. Buraya tik koyarsak bakınız tik var. Ve şimdi tekrar Almanca bir siteye gidersek hemen bize otomatik Türkçe ve Almanca arasındaki Google Translate ikonu geri geldi arkadaşlar. Peki gelelim, görüyorsunuz Sordum.org sitesini hala çevirmiyor. Çünkü bir tanesinde dil bazlı yasaklama yapmıştık. Yani Almancayı asla çevirme demiştik. Burada ise site bazlı bir engelleme yaptık ve bu siteyi bize hiçbir zaman çevirme dedik. Bu ayarı varsayılana çevirmek için arkadaşlar bakınız şurada bir tane kodumuz var. Translate Internals diye. Google Chrome adres çubuğuna bunu yapıştırıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Bakınız arkadaşlar, Sites not translated diyor. Buraya Sordum.org'u eklemiş. Çarpı Simgesine tıklıyoruz ve burayı kapatıyoruz. Sordum.org'dayken Ctrl F5'e bastığımız anda arkadaşlar otomatik olarak dil çubuğu burada belirdi ve buradan tıklayıp İngilizce, Türkçe veya çeviri yapabilirsiniz. Diyelim ki bu söylenenleri uyguladınız. Halen Translate simgesi görünmüyor. Bu durumda arkadaşlar yine Google Chrome'u açıyorsunuz. Sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklıyorsunuz. Ayarlar kısmını seçiyorsunuz. Dip kısmına iniyorsunuz arkadaşlar. Gelişmişe tıklıyorsunuz ve en dipte bakınız sıfırla ve temizle diye bir başlık var. Ayarları orijinal varsayılan değerlerine geri yükleyin. Buraya tıkladığınız anda ayarları sıfırla penceresi açılacaktır ve mavi butona tıklayıp ayarlarınızı sıfırlayabilirsiniz. Diyelim ki bu da işe yaramadı. Bu durumda arkadaşlar Google Chrome'u kaldırıp temiz bir kurulum yapabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.